Çilek kız Elif.
Herkese merhaba arkadaşlar. Elif geldi. Şimdi servisten indi, okuldan geldi arkadaşlar. Bugün cuma ve ben Elif'e sürpriz bir video çekiyorum. Acaba ne çekiyorum Elif?
Tabii ki de.
Hayır değil o. Roblox diyeceksin ama o değil.
Nasıl ya?
Bakalım çantanda ne var?
Hayır.
Okul çantanda ne var?
Niye ki?
Göster bakalım, arkadaşlar merak ediyordur arkadaşlar, değil mi? Merak ediyorsunuz. Elif'in okul çantasında ne var acaba?
Arkadaşlar kedim.
Evet, kedimiz gitti. Evet, bugün sıcağı sıcağına arkadaşlar Elif'in çantasında neler var? Bugün cuma demiştim, yarım gün. Yarım gün olduğu için forma giymedi Elif. Değil mi? Nefes nefese. Ben de dışarıdan geldim arkadaşlar. Elif de dışarıdan geldi. Nefes nefese kaldık.
Bir tane 48 kalem.
Evet arkadaşlar, şimdi okulda Elif okuldan geldi arkadaşlar. Bakalım çantasında ne var? Okul çantasında neler götürüyor? Elif göstermeye başladı şimdiden.
Kalem.
Renkli boyama kalemleri var arkadaşlar.
48 lira.
Hepsini okula götürüyor. Cuma günleri özellikle okula götürüyor.
Çünkü görsel sanatlar dersi.
Evet, görsel sanatlar dersi olduğu için Elif'in boya kalemlerini yanında götürüyor. Başka neler var? Şöyle bize bir çantanı gösterir misin bakalım? Okul çantanda neler var?
Arkadaşlar okul çantam böyle yamuk dolu.
Önce okul çantanı göster, tanıtalım. Şöyle görüyorsunuz.
Burası mor renk. Koka.
Evet, çantan çok güzel rengi. Anahtarlıklarım var bir sürü.
Fenerbahçeli var, E var, Love var. Bir de böyle arkadaşım böyle bir gün biz yani yılbaşından bir önceki gün yemek günü yapmıştık.
Çok güzel. Evet.
Yılbaşı geliyor diye.
Evet.
Geldi diye. Hatta ondan bir öncesi.
Yılbaşı hediyesi almışlardı sana.
Evet.
Yani bütün herkesi dağıtmışlar.
Ya, çikolatalar, cici bebekler.
Evet, aynen. Şimdi.
Elif Masal da çikolata vermişti. Bir de içinden bu çıkmıştı.
Evet, yılbaşında arkadaşlar herkes bir şeyler götürmüştü okulda, dağıtmışlardı. Oradan anahtarlık verilmişti.
Böyle bir dosyam var.
Şimdi okul çantamız bakalım. Elif'in okul çantasında dosyası var arkadaşlar. Bunu götürüyor her gün.
Arkadaşlar aslında öğretmen buna karne koymuştu. Ben bunu dosya.
Evet, dosya. Normalde onu kullanmıyordu. Plastik dosyalardan kullanıyordu Elif. Ama bunu kullanmayı tercih etti. Şimdi 2-3 gündür bunu kullanıyor.
Ve arkadaşlar üstündeki stickerlara bakın. Kedi çok sevdiğim için onu ortaya koydum.
Bakalım. Stickerlerine de bakalım. Ay çok tatlı.
Kedi iş. İki tane kedili var.
İçini aç bakalım. İçinde ne var?
İçinde ödevlerim var.
Ödevleri var günlük.
Bak, hayat bilgisi. Bu sticker defterim 16 sayfa.
Sticker defterini de mi götürüyorsun okula?
Evet.
Bakalım.
Her gün hem de. Burada stickerlar var.
Öyle mi? O yüzden dosya.
Kedililer bitiyor. Kedililer bitiyor.
Kedilere çok kullanmışsın, evet.
Bir de Elif Masal'la kullandık en çok.
İyi yapmışsınız.
İki tane kedili kalmış. Bir tanesi de tabii ki de dosyamın üstünde sürdü.
Tamam. Bakayım.
Bir de burada.
Aa, evet, çok tatlı. Her yer sticker olmuş. Çok güzel.
Dolabımda da var arkadaşlar. Okulda dolabım var. Orada da stickerlar var.
Sticker defterini okula götürüyor arkadaşlar. Her yere yapıştırıyor. Anladığım kadarıyla.
Böyle.
Değil mi? Dosyana, çantana, dolabına, her yerine yapıştırıyor.
Arkadaşlar en çok sevdiğim sayfa bu.
Bakayım.
Yemekle. <laughs>
Aa, evet, çok güzel.
Ben bunları hiç kimseye vermiyorum.
Evet. Vermiyorsun.
Çünkü onlar çok güzel. Ben onlara bayılıyorum. Bir de böyle var.
Tamam. Bakalım.
Dur. Durun
Stickerlarını gösteriyor Elif. Çantasındakileri gösterecekti. Bayağı detaylıya girdik şimdi. Ne yapıyorsun?
arkadaşlar doğum gününüz yaklaştıysa bunu alın. İyi ki doğdun yazısı.
Bakayım.
<laughs>
Şöyle. Aa, evet, güzel. İyi ki doğdun. Şimdi Elif'ciğim, okul çantanda anladığım kadarıyla boyama kalemlerin var, dosyan var. Başka?
Evet.
Okul çantana neler koyuyorsun?
Dosyamın içindekileri göstereceğim ilk önce. Bu görsel sanatlarda yaptığım bir resim.
Göster bakalım. Bugün mü yaptınız?
Evet.
Bakayım, tam göster.
Ama şu bitmedi.
Ne o? Ne çizdiniz ben anlayamadım.
Ay çiçeği.
Ay çiçeği. Bakayım. Şimdi öyle söyleyince.
Ama bitmedi.
Aa, çok güzel.
Arkadaşlar
Ay çiçeğiymiş arkadaşlar. <laughs> Çok güzel çizmişsiniz. Evet, hayal gücüne göre.
görsel sanatlarda en güzel çizenler 3 kız ben, Sinem, Eylül.
Evet. Süpersiniz. Bravo size.
Ressam gibiyiz vallahi, şuna bakın.
Bravo. Çok güzel. Bravo.
Ama bitmedi.
O kadar boyama kalemleri zaten götürüyorsun. Onlarla çok güzel resimler yapıyorsun, değil mi?
Bunlar da bugünün ödevi. Şu hayat bilgiler de bugünün ödevi. Bu da İngilizce ödevi.
Tamam. İngilizce. 2 sayfan var. Bir tane de İngilizce ödevin var. Elif 3.
Bu
sınıfa gidiyor arkadaşlar.
Kerem Teacher bize perşembe günü ödev veriyor. Bu da tiklenmiş hali. <laughs>
Evet. İngilizce gün ve ayları öğrendiniz. Matematik ödevin vardı. Dün yapmıştık.
Bu dünün ödevleri.
Evet. Onlar da tik yapılmış.
Arkadaşlar hep sayı dolu.
Bakayım.
Sayı sayı.
Yanlış var mı?
Yok. Hepsi full.
Şöyle tutayım. Hepsi tik yapılmış. Yanlış yok. Buraya da bakalım.
Arkadaşlar
Evet. Burası da tamam.
ben onu anlamamıştım.
100. 100 puan.
Arkadaşlar Dumaş.
Kim o?
<laughs> Duman.
Duman mı? Bizim kedimiz Duman mı?
<laughs>
Ay evet, çok tatlı.
Harika. Evet, dosyayı gördük. Gördük mü? Bitti mi?
Hayır, bitmedi, daha çok.
İyi, hadi bakalım göster.
Tam birkaç tane kalmış. Arkadaşlar pazar günü arkadaşım Ayşe'nin doğum günü.
Ay inanmıyorum, davetiye mi yapmışlar? Çok güzelmiş. Blackpink Elif çok güzel yapmışlar.
Evet. Bu pazar günü onun doğum günü var ve oraya gideceğiz biz.
Tamam. Bir aksilik çıkmazsa kesin gideceğiz, tamam mı?
Evet. Tamam. Ayşegül bana böyle bir şey yap. Ay Elif Masal bana böyle bir şey yapmış.
Çok güzel. Kedi harika. Elif Masal'a teşekkür ediyoruz.
Bu benim dolap şifrem arkadaşlar. Şifremi unutursam
Şifresine bakalım mı arkadaşlar? Dolabını açarız.
şifremi ama o okulda.
Olsun, okula gider açarız.
<laughs> Şifremi unutursam buradaki bantları böyle çok azıcık şöyle çıkartıyoruz ve burada şifrem yazıyor.
Bakayım.
Şifre 2015 Duman ile Elif.
Şifresi arkadaşlar bakın. Gördünüz mü şifresini? Okula gidip arkadaşlar dolabını açabilirsiniz. <laughs>
Okulumu daha bilmiyorlar, biliyorlar mı?
Yazıyordu şeyde, dosyanın üzerine yazıyordu zaten.
<laughs>
Ya sınıfını ama şubesini söylemedim. Aa, şubeyi de biliyorlar.
Aa.
Dosyada yazıyordu, kağıtta. Kağıtta yok, yazmıyordu. Neyse arkadaşlar, biz konumuza...
Arkadaşlar sınıfa gidip açabilirsiniz.
<laughs> Video dağıldı yalnız. Video tam olarak dağılmış vaziyette.
Showtime yapmış.
Konumuzun dışına çıktık arkadaşlar.
Bizim 25'i ya 26'sı ya 27 ya 28'i ya da ya 29'u ya da 1 Mart Showtime gösterimiz var ve o yüzden biz de böyle bir şey yaptık.
Süper.
Acaba ben neyim tahmin edin.
Acaba nesin?
<laughs>
Hiç belli olmuyor ne oldun, hangi hayvan oldun.
Tavşan.
Çok güzel. Gösterim, tiyatro yapacaksınız değil mi? İngilizce tiyatro yapacaksınız.
Evet.
Harika.
Burada dün son ders böyle bir şey yaptım ben. Allah. Burada Roblox var.
Bakalım.
Burada Netflix. Burada
Amblemlerini yapmışsın, logolarını.
Instagram. Burası TikTok. Burası YouTube. Burası da WhatsApp.
Tamam.
Ve bu da Showtime kağıdımız. Dur. Yapış. Arkadaşlar hep yapışıyor ya. Showtime.
<laughs>
Burada da Showtime kağıdımız var.
Bakayım. Evet. Elif gidiş.
Ben Rabbit'im ve hangilerini okuyacağımı ve hangilerini söyleyeceğimi biliyorum. Sim sim, I smell fruit. But sen de joke joke de. <laughs>
Onu başka zaman yapalım mı? Şimdi tiyatro yapmayalım Elif'ciğim.
Burada
Çantanın içindekileri gösterecektik arkadaşlar ya, onu devam edelim çünkü vaktimiz ilerliyor. Çok uzun bir video olsun istemiyorum çünkü. Elif.
arkadaşlar bu da Koko çantamız.
Şimdi Elif şöyle göstersin.
Allah.
Evet, kalem kutusunu da görüyoruz arkadaşlar. Çantasının dosyasını gördük. Kalem kutumuz. Şöyle yakından bakayım. Evet.
İçini de göster bakalım şöyle çok azıcık bir şekilde. Neler götürüyorsun merak ediyoruz çünkü. Kalemlerini göster.
Burada boya kalemlerim var.
Bakalım boya kalemleri nasılmış. Karışık götürmüşsün bu sefer öyle mi?
Evet.
Tamam, çünkü renkler artık azaldı. O kadar çok resim yapıyor ki. Evet, burada kurşun kalemlerin var.
Burada bir sürü şeylerimiz var. Uçlu. Ben kurşun kullanmıyorum ki.
Uçlular var. Yani bana göre kurşun geliyor bunlar da bana kurşun kalem.
Hamur silgi.
Hamur silgi onu kullanıyor. Ön tarafta da ne var ona bakalım.
Orada bir tane bir şey var.
Kalem kutun da yalnız çok güzelmiş Elif.
Orada bir tane bir şey var. Kalem tıraş. <laughs> Evet.
Kalem tıraş. Tamamdır.
Evet. Şimdi sıradaki.
Evet, sırada ne var?
Böyle bir defter yumuşacık.
Sırada defteri var arkadaşlar. Hatıra defteri olarak da kullanıyor Elif bunu.
Burada arkadaşlarımın notları var.
Arkadaşlarına hatıra not yazdırıyor. Ben söyledim Elif'e. Büyüdüğü zaman dedim.
Böyle burada Eylül var.
Evet, büyüdüğün zaman arkadaşlarını bulabilmen için.
Burada en sevdiğim arkadaşım Elif Masal var.
Tamam.
Burada Buğlem var. Hira var.
Arkadaşlarını bulabilmesi için sosyal medyadan dedim onları hem bulursun. O yüzden hatıra yazsın isim ve soy isimlerini.
Hira var.
Elif'e dileklerde bulundular.
Merve var. Dina var.
Evet, arkadaşlarını yazdırmış.
Burada Rüzgar var. Avuvu demiş.
Evet, erkekler genellikle birazcık afacan oluyor.
En çok da Rüzgar.
Öyle mi?
Avuvu diyor hep.
<laughs> Eğlenceli ama sınıfın değil mi?
Benim artık Roblox'ta adım Cici Bebe olsun diyor.
Arkadaşların çok güzel ve çok iyiler.
Evet, arkadaşlar.
Eğlenceliler değil mi Elif? Arkadaşlarını seviyor musun okulda? Seviyorsun. Orada ne var? Su mu içiyorsun sen? Bakayım suluğuna.
<laughs>
Suluğu arkadaşlar, bu suluk <laughs> kaçıncı sınıftan?
Birinci.
Birinci sınıf mı?
Anaokul.
Anaokulu. Arkadaş Elif'in suluğu kırıldı. Elif de beğenmedi bir şey. Ben de evdekini verdim ona artık. Anaokulundaki suluğunu kullanıyor. Ama güzel bir suluk. Bakalım ne var başka çantanda?
Bu da kalem, bunun şeyi ama o başka bir setin 12'lisi.
Kalem.
Bu 24'lü. Ve arkadaşlar size bir şey göstermem gerek.
24'lü.
Hırkam. Kolej hırka.
Aa, oraya mı koydun? Çok terledin ama değil mi? Bugün çok sıcaktı.
Hayır, pislendi diye.
Ciddi olamazsın. Ne döktün oraya?
Ya yanlışlıkla ben şöyle makarnayı tepsiden önüme çekecektim.
Bakayım. Bakayım. Evet.
Makarnayı önüme çekecektim. Trileçe tatlısının üstüne geldi.
Ha, karamel galiba o. Bakayım. Ne kötü duruyor Elif böyle sarı sarı. <laughs> Elif bu ne böyle sarı sarı, ne yaptın üzerine?
Hiçbir şey yok.
<laughs> <laughs> Tamam, yıkayacağız artık.
Tuvalete şeyi dökülüyor.
Yapacak bir şey yok. Tamam.
Evet, burada şeyimiz. Aa dur, burada bir şey kaldı. Burada yedek kıyafetimiz var.
Yedek tişört ve şeyi var arkadaşlar. Atlet koymuştum Elif'e.
Burada bir tane tokamız ve bir tane peçetemiz var ve ıslak mendilimiz de.
Terler değiştirir diye.
<laughs>
Evet. Başka bir şey var mı?
Yok.
Çantanda? Yok. Yani arkadaşlar çantanın içinden dosyası çıktı. Sticker defteri çıktı.
Ha arkadaşlar bunu göstermeyi unuttum.
Kalem kutusu, sulu. Bir de boya kalemi de göster Elif. Onlar çıktı. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Çantasında evet, Hello Kitty'li sticker'ı da var.
Sticker.
Her yerine yapıştırıyor sticker.
Ayşegül yapmış. Ayşegül yapmış.
Evet.
Bana verdi.
Tamam arkadaşlar, gördünüz çantasındakileri gösterdik size. Çok bir şey yok çantasında çünkü okulda dolap olduğu için oraya bırakıyor Elif kitaplarını, defterlerini.
Evet.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.